MasterChef Türkiye yarışmacıları arasında çocukluk dönemlerinde ciddi yoksulluk yaşayan ve bu zorluklara rağmen ayakta kalmayı başaran birçok isim bulunmaktadır. Yarışmacıların bu tür hayat hikayeleri ekran başındaki izleyicilerle güçlü bir bağ kurmalarını sağlar. 2020 sezonunun dikkat çeken isimlerinden Serhat Doğramacı, küçük yaşlarda ailesiyle birlikte büyük maddi sıkıntılar yaşadıklarını ve zaman zaman temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlandıklarını dile getirmişti. Serhat, yoksulluk içinde geçen çocukluk yıllarının onu daha dirençli ve mücadeleci bir birey haline getirdiğini ifade etmişti. 2021 sezonunun şampiyonu Eren Kaşıkçı da memur bir ailenin çocuğu olarak büyüdüğünü, küçük yaşlardan itibaren ailesine destek olmak için çalıştığını belirtmişti. Özellikle lise döneminde simit sattığını ve mutfağa olan ilgisini de o dönemlerde geliştirdiğini paylaşmıştı. 2023 sezonunda yarışan Gamze Tosun ise annesiyle birlikte tek odalı bir evde büyüdüğünü ve çocukken bayramlık kıyafet bile alamadıkları zamanlar olduğunu söylemişti. Yarışmacıların çocuklukta yaşadığı bu tür yoksulluk hikayeleri onların bugünlere nasıl geldiklerini daha iyi anlamamıza yardımcı olurken, aynı zamanda hayata karşı gösterdikleri azmin ve kararlılığın birer göstergesi olmuştur. Bu hikayeler MasterChef sahnesinde sadece yemek değil, yaşam mücadelesinin de sergilendiğini göstermektedir. MasterChef Türkiye yarışmacı